Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkan ve tüm dünyaya yayılan yeni tip koronavirüse karşı önlemlerini artırdı. Yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi gereği seyrekleştirilmiş personelle çalışmalarını sürdüren T C D D, yolcuları koronavirüse karşı korumak amacıyla yolcu sirkülasyonunun fazla olduğu, başta yüksek hızlı trenlere hizmet veren büyük gar ve istasyonlara termal kameralar yerleştirdi. Yerleştirilen termal kamerayla gara giriş çıkış yapan tüm vatandaşların vücut ısıları ölçülerek kritik seviyede olanların durumu sağlık ekiplerine bildiriliyor ve gerekli müdahalenin yapılması sağlanıyor. İlk etapta Türkiye genelinde toplamda sekiz noktaya takılan termal kameralar Marmaray'da Söğütlü Çeşme, Yenikapı, Üsküdar, Sirkeci istasyonlarıyla Ankara'da Ankara Y H T, Eryaman, Konya ve Eskişehir garlarında giriş ve çıkışların takibi için kullanılmaya başlandı.
Şehrimizde koronavirüse karşı alınan tedbirler her geçen gün artırılıyor. Bu kapsamda Eskişehir Tren Garı'na da termal kamera takıldı.
Ayrıca koronavirüsle mücadele kapsamında merkez ve taşradaki hizmet binalarında yolcu sirkülasyonunun yoğun olduğu yüksek hızlı tren garları başta olmak üzere tüm gar ve istasyonlarda düzenli olarak dezenfekte işlemi yapılıyor. Gar ve istasyonlarda bulunan yolcular sosyal mesafeye uymaları konusunda sık sık uyarılıyor. Öte yandan giriş ve çıkışlara konulan dezenfekte makineleri yolcuların hizmetine sunulurken yolcuların bilinçlendirilmesi açısından T C D D tarafından hazırlanan bilgilendirme afişleri garların duvarlarına asıldı.